Yaklaşık 2 saat oldu. Hala sepet bomboş. Avı sonlandırmayacağım. Daha vaktim var. Bir de yukarıda karların hala erimediği yerler var. Oraların da videosunu çekeceğim. Sizinle paylaşacağım. 3 Mayıs olmasına rağmen karlar hala erimemiş. Şöyle arkamı da göstereyim size. Dağın başı. Hakikaten dağın başı. Yani <laughs> lafın gelişi değil. Yani şuralara da bir bak göstereyim. Şöyle şuralara bakıp yukarı doğru arabanın yanına çıkacağım. Biraz aşağı ineceğim. Belki de çok yükseğe çıktım. Henüz daha burada kuzu göbeği gelişmemiş ama diğer mantarlar da yok. Yani ne bileyim şu çayırlık alanda merada açıkçası bir içi kızılı bekliyordum. Yani veya bu kadar yüksekte de olmasına rağmen bir mıhbaşı bekliyordum. Olmazsa, bulamazsam en son 2 gün evvel bulduğum mıhbaşı bulduğum yere gideceğim. Diğer kalanlarını veya yeni çıkmış olanlarını da toplayacağım. Bari elimiz boş dönmeyelim değil mi? Hadi bakalım. Bugünlük seyirciyiz. Evet. 3 Mayıs. 3 Mayıs'ta tekrar karları görmüş olduk. Harika. Vallahi belli olmaz, Haziran'da bile kar yağar. Ben bu hava olaylarını hiç akıl sır erdiremedim artık son zamanlarda. Biraz karda yürüyeyim de hem izimi belli etmeyeyim hem de kar sesi duymak isteyenlere. Ana. Ana taş gibi olmuş la bu. Oha, <laughs> batmıyor. Evet, bu da kalsın bir yerde. Evet, aşağıya indik. 1200 rakıma. Burayı göstereyim hadi. Burası neresi? Mamatlar Mesire Alanı. Yani buraya geldim ama dediğim gibi 1200 rakımlarda maalesef mantardan eser yok. Bir de şuraları gezeceğim az bir şey, şu orman kenarlarını. Bir de şu karşıya, şu tarafa az bir şey de oraya bakacağım. Çıkacağım. Yani çok yoruldum. Sodamı içtim. Efendime söyleyeyim.
Ama gezmek beni çok yordu. Saat 8'de çıktım evden. Şu an saat 10.30. 11.30, 12, 1,5 saatim kalmış. Kendime tanıdığım süre. O 1,5 saatte de aşağıdaki meralara girmek istiyorum. Arkadaş hiçbir şey yok ya. Bakıyorum bakıyorum hiçbir şey yok. Hadi bakalım. Az önce şu yoldan geldim. Buraya es geçiyordum. Ya dedim ileri giderken daha önce gördüm burayı da. Dedim olabilir. Olma ihtimali yüksek. Evet, hakikaten varmış. Bak şimdi. Nasip işte. Bak. Görüyor musun? Evet, keselim daha iyi net gözüksün. Gölge de çıkmıyor şöyle. Evet. Harika. Bismillah dedik, başladık. Şurada bir tane daha gördüm. Biraz daha farklı bir renk. İşte nasip olunca o kadar ara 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 ara. Biraz daha rakımı düşürdük. Rakım düşünce hemen meydana çıktılar. Oo, buralarda da var. Hemen toplayalım. Şurada da var. Evet. Evet. Kuzu göbekleri. Elhamdülillah. Elimiz boş dönmedik. <laughs> 3 tane de bulsam yeter. Ama şu ileride bir tane daha gördüm. Durun. Geriden bakayım şöyle. O kadar güzel kamufle oluyorlar ki şu aşağılarda bakacağım şimdi. Evet. Şöyle gideyim. Bir tane gördüm çünkü. Şu ileride, evet. Bu biraz daha büyükmüş. Bak. Görüyor musun? Ey yavrum, ey. Evet. Mükemmel. Kurumaya yüz tutmuş. Evet. Devam.
Arkadaşlar yolun az bir altına indim. Burada da sarı kuzu göbekleri bizi bekliyor. Biraz topladım, sepete attım. Video çekmeden geçmek istemedim. Bak şurada birkaç tane var. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Birkaç tane de şuralarda var. Şu ileride de var. Tam ekranın ortasında. Sonra tam gözümden kaçıyordu bunlar. Şurada da var. Şöyle göstereyim. Evet. Birkaç tane de şurada var. Evet. Öyle devam ediyor. Bunları da bir toplayalım bakalım. Sonra sepetten, abi arkamda da varmış. Sepetten bir geniş bir tane fotoğraf çekeriz herhalde. Hadi bakalım. Sepetim neredeyse yarıya geldi. Sadece şuradan topladım hepsini. Ama o kadar kamufle ki hiç göremiyorum. Şu an bile etrafa bakıyorum. Bak tam gidiyordum. Bak kamuflajı gör. Görüyor musun? Uzaktan anca sezebiliyorsun. Ama işte göremiyorsun. Çok uzaktan zor görmesi. Şu kadar bölgeden topladım. Evet, buradaki işimiz bitti. Aşağı devam ediyoruz. Avımızın sonuna geldik sevgili dostlar. Şimdi bu bölgeye daha evvel gelmiştim ayın birinde. Fakat gözümden kaçanlar vardır diye nasıl olsa buradan geçiyorum. Girmeden etmeyeyim dedim. Varmış. Şurada bir tane kuzu göbeği. Evet. Bunlar geçen de gözümden kaçanlar. Birkaç tane daha belki böyle bulurum. Ama videoyu sonlandırayım en azından. Kapanışı da konuşmasını da yapmış olalım, bitirelim. Evet, buralarda durum bu. Gayet güzel topladık. Sarı kuzu göbekleri bizi çok şaşırttı. Vallahi harika oldu. Güzel bir av. Sonlanalım artık. Dükkana gitmemiz lazım. Evet. Kendinize iyi bakın.